Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey Ali, ey Azim, ey Rahim, ey Aziz, ey Cebbar! Bütün semavatın tesbih ettiği Allah, her türlü noksandan münezzehtir. Dağların sesleriyle, denizlerin dalgalarıyla, balıkların lisanlarıyla, gökyüzündeki yıldızların ışıklarıyla, ağaçların kökleriyle ve yapraklarıyla, 7 kat gök ve 7 kat yerin ve bunlarda var olan bütün canlıların tesbih ettikleri Allah, her türlü noksandan münezzehtir. Seni tesbih ederiz ey Hay, ey Halim. Seni tesbih ederiz ki senden başka ilah yoktur ve teksindir, ortağın yoktur. 7 kat gök ve 7 kat yerin ve bunlarda var olan bütün canlıların tesbih ettikleri Allah, her türlü noksandan münezzehtir. Seni tesbih ederiz, seni tesbih ederiz ey Hay, ey Halim. Seni tesbih ederiz ki senden başka ilah yoktur ve teksindir, ortağın yoktur. Can verir, can alırsın. Halbuki sen daima dirisin, asla ölmezsin. Hayır tamamen elindedir ve sen her şeye güç yetirensin. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir ve ortağı yoktur. Mülk bütünüyle O'nundur. Hamd de O'na mahsustur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Şehadet ederim ki Allah'tan başka bir ilah yoktur. Allah tektir ve şeriki bulunmaz. Şehadet ederim ki Hazreti Muhammed aleyhisselatu vesselam onun kulu ve elçisidir. İsa aleyhisselam da Allah'ın kulu, kullarından bir kadının oğlu, Hazreti Meryem'e ilka ettiği bir kelimesi ve ondan gelen bir ruhtur. Muhakkak ki cennet hak, cehennem de haktır. Sübhandır Allah. Her türlü eksiklikten münezzehtir. Yüce şanına yaraşır şekilde hamdolsun ona. Azamet tahtının o yegane sultanı en güzel şekilde tesbihe layıktır. Semadaki mahlukatı adedince Sübhanallah. Arzdaki yarattıkları sayısınca Sübhanallah. Sema ve arz arasındakiler sayısınca Sübhanallah. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı varlıklar adedince Sübhanallah.
Gökte yarattıkları sayısınca Allahu Ekber. Arzda yarattıkları sayısınca Allahu Ekber. Arz ve sema arasındakiler adedince Allahu Ekber. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı mevcudat adedince Allahu Ekber. Semada yarattığı mahlukat adedince Elhamdülillah. Yeryüzündeki mahlukat sayısınca Elhamdülillah. Yerler ve gökler arasındakiler sayısınca Elhamdülillah. Yarattığı, yaratıyor olduğu ve yaratacağı şeyler adedince Elhamdülillah. Allah'ım, Peygamberin Hazreti Muhammed'e ve onun yakınlarına salat et ve eşsiz kudretinle tövbemi kabul eyle. Çünkü sen tövbeleri en çok kabul eden ve en merhametli olansın. Hilminle beni hoş gör. Çünkü sen en çok bağışlayıcı sensin. Beni bilmenle bana refakat et. Çünkü sen Rahman ve Rahimsin. Bana malik olmanla beni de nefsime malik kıl ve onu başıma musallat kılma. Çünkü en büyük malik ve en güçlü cebbar sensin. Her türlü eksiklikten uzaksın ve hamd daima sanadır. Senden başka ilah yoktur. Eğer bir kötülük yapar veya nefsime zulmedersem günahımı bağışla. Muhakkak ki benim Rabbim sensin ve senden başka ilah yoktur. Günahları da senden başkası bağışlayamaz. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e ve onun yakınlarına salat et ve bana doğruyu ilham edip beni nefsimin kötülüklerinden koru. Allah'ım, Peygamberin Hazreti Muhammed'e ve onun yakınlarına salat et ve bana helal rızık verip onun için beni cezalandırma. Verdiğin rızıkla kanaat etmemi sağla. Onu salih olarak değerlendirmemi sağla ve onu benden kabul buyur. Allah'ım, senden Peygamberin Hazreti Muhammed'e ve Hazreti Muhammed'in yakınlarına salat etmeni niyaz ediyorum. Yine senden dünya ve ahirette af ve afiyet diliyorum. Güzel bir kati iman ve huzurlu bir hayat niyaz ediyorum. Allah'ım, Peygamberin Hazreti Muhammed'e ve onun yakınlarına salat et. Cezandan affına, öfkenden rızana, seni senin andığın gibi güzel anamamaktan da sana sığınırım. Nimetimi sana hazırladığım gibi günahlarımı da sana hazırlıyorum. İşte o günahları işleyen ellerim.
Allah'ım, perçemim senin elinde, senin hükmüne uyan, kararını uygulayan, azap etme iradende adilane olacağını bilenim. Ben bunlara layığım, sen ise merhamet etmeye layık olansın. Allah'ım, ey Mevlam, ey Allah'ım, ey Rabbim, bana layık olduğunu yap. Sakın benim layık olduğumu yapma. Muhakkak ki sen takva ve mağfiret ehlisin. Ey günahların kendisine zarar vermediği, mağfiretin de zatını eksiltmediği Allah'ım! Ey Rabbim, sana zarar vermeyenden bana ver. Seni eksiltmeyenden de bana ver. Allah'ım, üzerimize sabır dök. Bizi Müslümanlar olarak öldür ve salihler zümresine ilhak eyle. Bizim velimiz sensin, bizi bağışla. Çünkü sen bağışlayıcıların en hayırlısısın. Bize bu dünyada ve ahirette güzellik yaz. Biz sana yönelmişizdir. Rabbimiz, biz sana tevekkül ettik, sana yöneldik ve dönüş yalnız sanadır. Rabbimiz, bizi inanmayanlar için fitne vasıtası yapma. Bizi bağışla. Çünkü sen aziz ve hakim olansın. Rabbimiz, günahlarımızı ve işimizdeki aşırılığımızı bağışlayarak adımlarımızı sabitleştir ve kafirlere karşı bize yardım et. Rabbim, bize katından bir rahmet ver ve işimizde doğruyu bulmayı kolaylaştır. Rabbimiz, bize dünyada güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve bizi ateş azabından koru. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e öyle bir salat et ki, senin için rıza, onun hakkı içinde bir eda olsun ve ona vesile ve fazileyi ver. Onu kendisine vaat ettiğin makamı Mahmud'a gönder. Bizim için onu layık olduğu şeyle ödüllendir. Onu başka ümmetlerin peygamberlerini ödüllendirdiğin şeylerden daha üstünüyle ödüllendir ve kıyamet günü ona şeref ve şefaat ver. Sübhane rabbike rabbil izzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.